Dünya Göz Optik işte benim stilimi sunar.
Geçen geldin kıyafetlere de şu anda geldin kıyafetlere uçurum var.
Evet.
Hakikaten modern, tarz, şık ve bugüne kadar giydin vücudunda en uygun elbise.
Değil mi? Müthiş.
Teşekkür ederim.
Hep diyoruz ki vücudunda uygun giymeli.
Evet.
Özellikle ben de bağıra bağıra söylüyorum bunu. Özellikle senin için. Ee, korseinde her şeyinde o kadar güzel sardı ki ve yakıştı. Ee, saç modern yaptın. Hareketli, güller var. Saç da hareketli, küpeler de hareketli. Ama bazen de bu hareketlere uyum içinde oluyor. Senindeki şu anda uyumlu.
Teşekkür.
Ee, en önemli, en buradaki kızlardaki örnek olarak söylemek lazımsa böyle fazlasını yapmak, o da Ayşenur.
Hı hı.
O da fazlasında saçları ekliyor, üstündeki kıyafetlerinde fazlasında ve güzel taşıyor. Sen de bunu bugün ee, bir şekilde yaptın.
<chuckles> Teşekkür ederim.
Yani eğer böyle bir şey yapmak istiyorsan ve devam edeceksin, ben çok mutlu olurum.
Aynen, ben de.
Ya, teşekkür ederim.
Çok güzelsin, çok.
Ne demiştim? Ben bugün beşliyim demiştim. Çünkü biliyordum. Biliyordum, biliyordum.
Çok, çok.
<chuckles> Teşekkür ederim. Ben bir şey fark ettim biliyor musunuz? Giydiğim elbiseleri abiyeleştiren ya da eskiye götüren şey saç ve makyaj tarzı.
Kesinlikle.
Evet.
Ve aksesuarlar.
Evet, o yüzden abiyelerde daha böyle koyu makyajlar yapıp saçlarımı daha böyle farklı şekillerde değerlendirmek istiyorum.
Hı hı. Şu an böyle Gwen Stefani'ye benziyorsun.
Ne?
Çok değil mi? O böyle o havalarda Gwen Stefani gibi böyle.
Aa, aynı. Süper buldum.
Hatta eldiven bile olabilir, biliyor
Ee,
Evet.
musun?
hatta aynen.
Biz siyah eldiven de bile olabilir.
Galalarımız var ya, bekleyin. <chuckles>
<chuckles>
E, siyah oje de daha önce kullanmamış.
Şovla geliyor, şovla galada.
Ay, bir şey değil mi?
Haydi bakalım, bekliyoruz. Heyecanlıyız maske için.
Elbiseme bayılacaksınız, fikrime
Ay çok
Ay
Galada şovla
heyecanlı.
hadi.
geliyor.
bayılacaksınız.
dört nokta dört, on dokuz nokta dört ile günü tamamlıyorsun.
Heyecanlıyız.
Yerine geçebilirsin Ayşegül'cüğüm.
Teşekkür ederim.
Podyumun kapanışını yapıyor Emel podyumda.
Gece sadece karanlık değil, sessizlikle fısıldaşır. Ben buradayım. Hiçbir güneş beni doğurmaz. Sadece ay bilir adımı.
Ve sahne. Sahne benim krallığım. Her sahneye çıkışımda bir parçam daha parlar. Sesim küllerinden yeniden doğar. Ve bu gece beni son kez dinleyeceksiniz.
Vallahi Cuma'dan şovumu başladım diyorsun.
Ah, burada şu andan başladım. Ben gece kraliçesiyim.
Güzel.
Ee, Gece Kraliçesi müzikaline gidiyorum. Ama şöyle bir şey Öykü Hanımcığım. Ben aslında izleyiciyim.
Hı.
Ama e, orada sahne oyun, başrol oyuncusunu izlerken kendimi başrol oyuncusu olarak hayal ediyorum. Ve bu kostümle hayal ediyorum.
Ha.
Sahnesini yapıyor, oyununu oynuyor. Sonra oyun bitince ben silkelenip kendime geliyorum. Öyle bir...
Güzel. Yani bir düş içinde yaşadık az önce.
Evet.
Evet Nadia'cığım.
Gerçekten sende o sahne ışığı, o bakışlar, içinden bir şey çıkıyor sahnede.
Ya.
O özgüvenin çok güzel.
Ah. Ah, çok teşekkür ederim.
Örnek alıyorum seni sahnede.
Ay sen de öylesin ama gerçekten.
Evet. Sahnede seni örnek alıyorum özgüvenini gerçekten.
Çok teşekkür. Çok ay teşekkürler.
Sahnede devleşenler. Ezgi.
Emel'cim çok güzel görünüyorsun. Çok beğendim seni.
Ay çok teşekkür ederim.
Şovun da çok güzeldi.
Sağ ol.
Çok güzelsin. Kombinine bayıldım. Ayakkabı belki farklı bir şey olabilirdi ama kırmayacağım çünkü çok güzelsin.
Kır istersen kır.
Puanları alalım. Yorum yapmak isteyen Su.
Ben Emel sana bayılıyorum
Evet.
Ah.
ve hala bayılıyorum, devam ediyor.
Ah teşekkürler.
<laughs> Hep bayılıyorum.
Çok güzel olmuşsun canım benim.
Her an bayılıyorum.
Saçları çok güzel. Nerede yaptırdın?
Saçların çok güzel.
Saçların çok güzel.
En güzeli de Emel'e gelmiş Öykü Hanım.
Bir şey söyleyeceğim. Çantana da bayıldım.
Değil mi?
En, en güzeli.
Evet, Güzide Hanım ver. Efendim?
Çok gösterişli duruyor.
Çantan da o kadar uyumlu ki
Değil Buldum yani tam.
Ayakkabıları da çok iyi.
Bak öğrenmiş oldunuz arkadaşlar.
Güzide Hanım seni çok seviyor.
Açık ayakkabıda çorap giyilebiliyor.
Güzide Hanım.
Var mı sormak istediğin?
Emel çok güzel gözüküyorsun.
Burada. Dört Ayşegül'de var.
Yok, e, Ayşegül'ün falan neden ne verdiğini biliyorum.
Kalp vereceğim.
Tahmin ediyorum, sorun değil.
Ayakkabılarını zaten
Çok uyumlu
Ayşenur'da da dört var.
otururken de
lütfen.
Ben yorum yapacağım.
aşkım üzerindekiyle taşlarla o deriyi hiç bağdaştıramadım.
Son alacağım.
Ee, yalnız ben...
Otururken de gördüm.
Tamam neyse.
Yo, söyleyebilirsin ne için yaptığını.
Yo yo sen söyle.
Çünkü ben yakıştıramadım. O yüzden.
Olsun. Tamam.
Ceyda.
Teşekkürler.
Ben çok beğendim. Ayakkabının cool'luğu da saç aksesuarındaki cool'lukla bir e, çok bağdaştırdım.
Ya bir bütün oldum.
Ayrıca elbisenin formu, yakaları çok güzel göstermiş seni.
Onu ayrıca ben eklettim dün.
Evet, buraları çok güzel gösteriyor.
Daha havalı.
Genel olarak güzel gözüküyorsun.
Teşekkürler. Sağ ol.
Burası tamam.
Evet. <laughs> Evet, çok hazırım.
Hazır mısın? Geçebilirsin jürinin karşısına, bol şans.
Teşekkürler. Merhabalar.
Hoş geldin canım benim.
Aa ben...
Öncelikle ödevi çalıştığın için teşekkür ediyorum. İkinci teşekkür, Gece Kraliçesi müzikalde çok güzel canlandırdın.
Oldu mu acaba? Yapabildim mi?
Çok güzel oldu. O senin iç enerjisi ve senin bakışını ve şeyinde hakikaten yansıtıyor yani yansıtıyor yani şeyde enerji veriyor yani izleyiciler eminim hissetmişti.
Karıştırdım. Kamerayla. Hmm, hissettiriyor.
Tarzında bugün kıyafetini, uyumu, her şeyine biz jüri olarak bayıldık.
Çok teşekkür ediyorum. <laughs> Teşekkürler.
Beş.
Ee, her şey de müthişti.
İyi ki sana vermişim bunu bu arada.
Değil mi Güzide Hanımcığım?
Evet, çok güzel yapmışsın kombini.
Güzide Hanım vermişti.
Evet.
Ay bir baktım zaten kızlar Ayşenur falan hep bunu beğenmişler.
Ne kadar güzel e, anladı Güzi bu sana iyi
Yapabildiysem, bak yapabilmişim. Bakın çok mutlu
Evet ama çok güzel
olacağını diye.
oldum. Sağ olun.
kombinlemişsin. Tam olması gerektiği gibi.
En çok neyi beğendim biliyor musun?
Neyi?
En çok e, bu kadar modern ve sakin bir elbiseyle her zaman giydiğin stilettoları, platformları değil
Ayakkabı.
Hey,
böyle modern bir
Evet.
çünkü böyle bir şey takınca öyle bir şey alıyor.
ayakkabı giydin.
Ay, heh, öyle.
Orada imza atmışsın.
Ters koşu.
Heh, evet.
Süper.
Çantan da bu arada cuk yani. Burayla böyle çok, evet, çok güzel olmuş.
Buldum, evet. Tam bu.
Bayıldık.
E, rujumu da siyah ama komple sürmedim. Etrafını siyah çerçeve yaptım.
Çok güzel.
Haydi sana bir parmak
Çok hoş.
Haydi.
verelim mi kızlar?
Aa, ay teşekkür ederim.
Hadi ver hayatım, ver. <laughs>
Bir parmak.
Teşekkürler, çok sağ olun.
Bugün sana gitti.
Canım benim.
Ay ne güzel, çok mutlu oldum. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz.
Güzel değil mi?
Çok güzel, çok mutluyum.
Oh, sefan olsun.
Evet.
dört nokta sekiz, on dokuz nokta sekizde seni yerine alıyorum Emel'ciğim.
Teşekkürler.
Dünya Göz Optik işte benim stilimi sundu.